Merhaba sevgili gençler. beşinci sınıf Türkçe kitabımızın yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuzuncu sayfalarındaki Ali Kuşçu dinleme izleme metninin hazırlık çalışmaları ve etkinlikleriyle karşınızdayız. Öncelikle şunu hatırlatayım sevgili gençler. Bu videonun altında beşinci sınıfların tüm derslerinin yazılı soruları ve tüm derslerinizin kitap çözümlerinin bulunduğu link var. Bu videonun altına gittiğiniz zaman onları da görebileceksiniz. Yazılılarınız orada. Sorularımız yazılılarda daima çıkıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Önce bir hazırlık sorumuz var. Tarihi şahsiyet kelimesi neyi çağrıştırıyor söyleyiniz. Tabii ki basit bunun cevabı. Cevap geçmişte önemli işler başaran, bu önemli işleri başarması karşılığında tanınan kişilerdir. İnsanlık tarihine hizmet etmiş ve isimleri tarih sayfalarına altın harflerle yazılan kişilerdir, değil mi? Biz bunlara ne diyoruz? Tarihi şahsiyetler ya da tarihi kişiler diyoruz. Evet arkadaşlar, siz e, videoyu durdurarak e, yazın. Ben hızlı gitmek zorundayım çünkü videoyu çok uzatmak istemiyorum. Daha sonra videoyu tekrar yürüterek peşimden gelin. Birinci etkinliğimiz, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri e, dinleme metnine göre doldurunuz diyor. Birinci boşluğa Semerkant kelimesi gelecek. İkinci boşluğa Doğancı başısıdır. Kırmızıyla yazılmış zaten arkadaşlar. Üçüncü boşluk Ulu Bey'e Ayın Eşkali Risalesi, evet Ayın Eşkali Risalesi adlı eserini hediye etmiştir diyor. Dördüncü boşluğumuza Risalet-ü Fethiye kelimesi gelecek. Beşinci ve son boşluğa bir tarih var. on altı Aralık bin dört yüz yetmiş dört tarihinde hayatını kaybetmiştir şeklinde yazıyor. Evet arkadaşlar, birinci etkinliğimizi bitirdik. Siz peşimden gelmeye devam edeceksiniz. Ben çünkü gidiyorum ikinci etkinliğe. İzlediğiniz çizgi filmde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri diyor yazın. Salavat, edebiyat, gözlem, risale, eşkal. Şimdi de bunların anlamlarını yazınız diyor B seçeneğinde de arkadaşlar. Türk Dil Kurumu'ndaki sözlükten kontrol ediniz diyor. Salavat kelimesi İslam peygamberi ve onun soyadını gelenlere saygı bildirmek için Müslümanlar tarafından okunan dualara denir. Edebiyat, sonu gelmeyen, sonu olmayan zaman, sonsuz, ebediyet, pardon edebiyat diyorum, ebediyet, sonu gelmeyen, sonu olmayan zaman, sonsuzluk. Gözlem, bir olayın, gerçeğin, nesnenin niteliklerini öğrenmek, bilmek amacıyla onu özenli, planlı, dikkatli bir şekilde gözetlemek. Risale küçük kitap, broşür, evet risale küçük kitaplara denir. Eşkal ise biçim, şekil, biçimler ya da tanımtılan herhangi bir şey şeklinde de yazılabilir. Evet geçiyorum. E, ikinci etkinliği bitirdim. Üçüncü etkinliği arkadaşlar geçiyorum bakalım. altı, yedi, sekiz soru varmış. O baya uzun. Baya burada. Siz durdurun videoyu arkadaşlar. Baya cevapları uzun çünkü sekiz tane soru var. Birinci sorumuzun cevabı. Soru daha doğrusu. Ali Kuşçu nasıl ortamda büyümüştür? En önemli bilim merkezi olan Semerkant'ta büyümüştür. Evet, bilim ortamında büyümüştür. İki. Sarayda eğitim almasını sağlayan olay nedir? Günün birinde Ulu Bey'in onu sarayın avlusunda görmesidir.
üç. Ali Kuşçu Kirman şehrinde ne yapmıştır? Evet, araştırmalar yapmak için gitmiştir değil mi? dört. Tebriz şehrine kaçmasına neden olan olay. Evet, o tarihe kadar kendisini koruyup kollayan Ulu Bey'in öldürülmesi üzerine Ali Kuşçu Tebriz'e kaçıyor değil mi? Evet. beş. Ali Kuşçu'nun rasathanedeki görevi gökyüzündeki olayları incelemesi. altı. Uzun Hasan Ali Kuşçu'ya neden İstanbul'a göndermiştir? Onu elçi olarak göndermiştir İstanbul'a değil mi? Evet. İstanbul'a yazmışız, ona gerek yok aslında. yedi. Fatih Sultan Mehmet Ali Kuşçu'ya ne istenmiştir? Evet, Fatih Sultan Mehmet bilime çok önem veren, sanata da çok önem veren bir padişahtır arkadaşlar. Bilim, ilim yolunda ilerleyerek gökyüzüne dünyada ne var ne yoksa kendisine anlatmasını, incelemesini istemiştir. sekiz. İstanbul'da hangi eksikliği görmüş ve bu eksikliği gidermek için ne yapmıştır? Zaman kavramını bilmediklerini, evet insanların zaman kavramını bilmediklerini görmüş, şehrin her yanına güneş saatleri koyarak insanların zaman kavramını öğretmiştir. Bu da çok önemli değil mi? Evet, sekiz sorumuzu cevaplandırdık. Hadi bakalım dördüncü etkinliğimize. Burada arkadaşlar aşağıdaki görseli inceleyiniz diyor. Uluğ Bey bu cümleyle Ali Kuşçu'dan ne istemiştir? Açıklayınız diyor. Ne, ne diyor bakalım? Senden gökyüzünü yere indirmeni istiyorum Kuşçu diyor. Hmm, bunlar ne demek istemiştir sizce? Gökyüzünü inceleyerek bulduğu her şeyle ilgili bilgileri kaydetmesini ve kendisine sunmasını kastetmiştir. İşte cevabımız bu arkadaşlar. Bunu söylemek istemiştir. Siz de cevaba aynen bunu yazın sevgili gençler. Beşinci etkinliğimiz. Bakalım ne diyor? beş ve altıncı etkinliğimiz de beraber görünsün. dördüncü etkinliğimizin cevabı da orada kalsın. İzlediğiniz çizgi filmi hareketle e, özetleyiniz diyor. Ali Kuşçu'nun hayatını özetleyiniz. Ben bunu okumayacağım arkadaşlar. Siz videoyu durdurarak e, yazın. Çünkü uzun bir yazı. Vaktinizi almak istemiyorum. altıncı etkinliği A, B, B seçenekleri var. E, çizgi filmi izlediniz diyor. Bunu beğendiniz mi? Evet, beğendim çünkü o dönemde çok güzel anlatmış ve eğlenceli bir çizgi film haline getirilmiştir. B. İzlediğiniz çizgi film Ali Kuşçu hakkında yeterli bilgi veriyor mu? Neden? Hiç bilgisi olmayanlar için başlangıç anlamında bence yeterli bilgi. Evet, çok fazla detaylı bir bilgi vermiyor ama gerçekten hiç Ali Kuşçu hakkında bir fikri olmayanlara iyi, evet yeterli bir bilgi veriyor. Filmi izleyen kim olursa olsun az da olsa onu tanır değil mi? Evet, hakkında biraz da olsa bilgi veriyor. Yedinci etkinliğimize geldiğimiz zaman sevgili gençler, televizyonda sık sık gördüğünüz dört tane işaret var. Uyarı işaretleridir bunlar. Evet, televizyondaki uyarı işaretleri. Televizyonda herhangi bir program izlediğiniz zaman köşesinde bunu görürsünüz. Üç tane insan olan aile anlamındadır. Genel izleyici, herkes izleyeceği program. Şu işte şimşek işareti olan şiddet ve korku içeriyor. yedi artı yedi yaş ve üzeri için, izleyiciler için uygundur. Yani yedi yaşın altındakiler bunu izleyemez anlamındadır. Şu girilmez e, İşareti de trafikte girilmez işareti de çıkmaz sokak işareti veya olumsuz örnek oluşturacak davranışlar. Evet arkadaşlar. Geçelim yedinin B seçeneği. Televizyon izlerken e, metinlerin yönlendirilmesine dikkat ediyor musunuz? Ben ediyorum. Mesela şiddet içerikli yayın yapılacağı söylendiğinde kanalı değiştirmekteyim diyor. Yani herkes bunu yapmayabilir, değil mi? C. <coughs> Görsel işitsel medyada izlenecek programların uyarılarına göre seçimi neden önemlidir? Evet, neden önemlidir uyarılara göre program seçmek? Çünkü zarar dokunabilecek yayınları yaşı yetmeyenler tarafından izlenmesi kötü etkilenmesine sebep olabilir değil mi? Bunun önüne geçmek için. Televizyonda hangi akıllı işaretleri gördüğünüzde programı izlediğinde gerektiğini biliyor musunuz? İşte şunlar akıllı işaretler arkadaşlar. Diyor ki bu işaretleri gördüğünüzde hangi programı izlemeniz gerektiğini biliyor musunuz? Neden diyor düşünüyorsunuz? İzlemen, e, izlememeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Neden? E, evet, mesela korku ve şiddeti gördüğünüz zaman, olumsuz örnek e, gördüğü zaman ya da yedi yaş üzeri gördüğünüz zaman, ha yedi yaş, gerçi siz yedi yaş üzerindesiniz. E, korku, şiddet ve olumsuz örnek oluşturacak ol, e, işaretini gördüğünüz anda izlememeniz lazım. Çünkü korku, şiddet, olumsuz davranış içeren içeriklere sahip yayınlar için uygu, o, uyarı anlamı taşıyan işaretlerdir. Bunun için bu yayınları, bu programları, bu filmleri izlememeliyiz değil mi? Evet, yedinci etkinliğimizi bitirdik. Son etkinliğimiz sanırım arkadaşlar. Son etkinliğimize doğru gidiyoruz. Acaba son etkinlik miydi? Evet, sekizinci ve dokuzuncu etkinliğimiz son sayfa. sekizinci etkinlikte tarihi şahsiyetlerle ilgili konuşma hazırladınız. Bunu okudunuz diyor. Peki konuşmanızı değerlendirin. Ben hepsine evet koydum arkadaşlar. Siz kısmen ya da hayır da diyebilirsiniz. Mesela konuşurken beden dilimi etkili kullandım. Evet. Kelimeleri anlamlarına uygun kullandım. Evet. Konuşurken işa, e, işitilebilir bir ses tonu kullandım. Evet. Bu şekilde hepsine evet dedim. Siz tabii ki evet demeyebilirsiniz hepsine. Hadi bakalım geçelim son etkinliğimiz. Yurt dışında yaşayan Türkçe bilen bir arkadaşınıza Ali Kuşçu'yu tanıtan bir et, e, elektronik yani mail, posta adresi e, yollayın diyor. Ben şöyle bir şey yazdım. Bu son değil mi? Evet, sonmuş arkadaşlar. Ceren Özcan, alıcı Ceren Özcan, konu ne? Ali Kuşçu hakkında. İşte şunlar yazdım. Sevgili Ceren Özcan kardeşim, nasılsın, iyi misin? Ee, sana bugün Ali Kuşçu'yu tanıtacağım. O dönemin önemli kendi Semerkant'ta doğan Ali Kuşçu sarayın doğan başıcısıdır. Doğancı başısı, e, başısıdır. Yanlış yazmışım. Neyse siz düzeltirsiniz. Başıcısıdır. Bir gün saray bahçesinde otururken onu gören Ulu Bey onu saraya aldırır şeklinde devam ediyor. En son bana sizin oralardan önemli birini tanıtırsan sevinirim cümlesiyle bitmiş. Sağlıcakla kal dostun Ali Rüzgar Özcan şeklinde yazdım.
Evet arkadaşlar, videomuz ve etkinliklerimiz burada bitti. Ali Kuşçu parçamızın etkinliklerini bitirdik. Abone olup WhatsApp gruplarında paylaşmayı, videonun altındaki yazılı sorularına bakmayı unutmayın. Hoşça kalın, çünkü o yazılı sorularının tamamı çıkıyor arkadaşlar. İzlerseniz yüz alacaksınız. Başarılar dilerim.